Kripto dünyasının sıcak gelişmeleriyle karşınızdayım. Bugün sizlerle son derece heyecan verici bir haberi paylaşmak istiyorum. Bitfinex raporuna göre Bitcoin yeni bir zirveye ulaşarak Bitcoin artık gümüşü geride bırakmış ve piyasa değeriyle dünyanın en değerli varlıkları arasında 8. sıraya yükselmiş durumda. Bitcoin'in ne kadar güçlü bir varlık olduğunu bir kez daha kanıtladı. Bu gelişme, Bitcoin'in sadece bir spekülatif varlık değil, aynı zamanda küresel ekonomide önemli bir yer edindiğini gösteriyor. Gümüş gibi geleneksel değerli metalleri geride bırakması, kripto para birimlerinin ana akım finansal sistemlerdeki etkisini artırdığını net bir şekilde ortaya koyuyor. Tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı ve bu, kripto dünyasında büyük bir dönüm noktası. Ancak bu başarı sadece Bitcoin'in değerinin artmasından kaynaklanmıyor. Donald Trump'ın seçim zaferinin ardından Bitcoin'in fiyatı oldukça olumlu bir şekilde etkilendi. Trump'ın seçilmesiyle birlikte piyasada bir güven ortamı oluştu ve bu, Bitcoin'in 90 bin dolar ve hatta 93 bin dolar seviyelerine yükselmesine katkıda bulundu.